Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Endeksin kapanmasına yaklaşık bir saat var. Şöyle bir saat var ve halka arzlarda durumlar nasıl? Onların bir bilgisini verelim dedik. Yine 4 tane halka arz tabana yakın bir fiyatta işlem görüyor. 2 tanesi tavanda. Ekos %5, %6. Şöyle bir başlayalım Mega Metal'de. Mega Metal'de tavanda 49 milyon 730 bin lot var. 31-12 şöyle bir aşağıya doğru lotları topladığımızda 30'a kadar 49 milyon 800 bin lot yazılmış. 20 milyonluk bir işlem hacmi var. 665 bin lot satılmış. Normalde aslında ilk halka arzlarda şöyle iyi, hani gayrimenkul dışındaki halka arzlarda ilk gün bu kadar lot satılmaz. İlk gün bu kadar bir işlem hacmi görmezdi ama şirket de hafiften biraz büyük. Tabii son halka arzlardaki birazcık gevşemeden kaynaklı da bugün 20 milyonluk bir işlem hacmi yaptı. Onun da bilgisini verelim. 666 bin lot satıldı. Alanlar gene kolokasyoncular alıyor. Yani burada sazı çalan kolokasyoncular, alabilenler. Alnus 127 bin lot almış. Yatırım Finansman 95 bin, A1 Kapital 93 bin, Ahlatçı 63 bin, Gedik 62 bin. Bu alanlar bunlar. Satan kim? Ziraat Bankası 161 bin lot satmış. Garanti 130 bin lot. Vakıf 85 bin. Yapı Kredi 75 bin. İş Bankası 66 bin. Satanlar da bunlar. Kuzey Boru'ya bakalım. Kuzey Boru'da dün 2.7 milyon lot vardı. Bugün sabah açılışta 5.5 milyon lot vardı ama şu anda 5.2 milyona düşmüş o. İşlem hacmi var mı? Aslında çok da fazla satılan bir şey yok. 363 bin lot satıldı sadece. 15 milyon 900 bin. Yani Kuzey Boru büyüklüğünde bir halka arz için 15 milyon 900 bin yüksek bir işlem hacmi diyebiliriz. Yani ikinci gün olmasına rağmen burada biraz işlem hacmi yüksek kaldı. Ama şunun da bilgisini vermek istiyorum. Yani dün Kuzey Boru'nun tavanda 2 milyon 700 bin işlem emir vardı. Tavanda 2.7 milyon emir vardı ama burada kolokasyoncular tavana emir vermedi. Bakın, kolokasyoncular tavana emir vermemesine rağmen bireysel yatırımcılar burada lot satmadı. Lotlarına sahip çıktıkları için kolokasyoncular da emir girmemelerine rağmen herhangi bir satış olmadı. Baktılar kolokasyoncular, bireysel yatırımcılar satmıyor. Bugün tavana emir yazdılar. Alan kim? Gedik almış 67 bin lot. Marbaş 45 bin, Ahlatçı 45 bin, A1 Kapital 42 bin. Satan Ziraat 78 bin, Garanti 58 bin. Yani demem o ki burada aslında bireysel yatırımcılar satmadığı sürece problem yok. Bireysel yatırımcılar satmazsa eğer bu tarz hisselerde kolokasyoncular mecbur alış yazıyor arkadaşlar.
Evet, Sur yapıya bakalım. Sur tatil evleri %9 düştü. 1 milyon 250 bin lot alıcılı, 1 2 milyon 100 bin lot satıcılı. En çok alan Akbank 443 bin lot almış. Satanlarda en çok satan Ziraat 700 bin lot satmış Sur'da. Begyo tabandı. Yine taban 90 milyon lot var tabanda. 30 59 3.59'a kadar ise 96 milyon satış var gördüğünüz gibi. Ziraat satmış 1,5 milyon lot, vakıf 1 milyon almış, düzeltiyorum. Ziraat 1,5 milyon, vakıfta 1 milyon lot almış. Satan, bakın satanlar bile kolokasyonla gördüğünüz gibi. Yani en çok info satmış 4,5 milyon, Marbaş, A1, Piramit, ALB, yani bunlar bile kolokasyonla satıyor gördüğünüz gibi. Yine sabahtan beri satan info burada. Cates Elektrik %9 eksi de bu da halka arz fiyatına çok yaklaştı. 540 yani bir anda şu anda 61.20 %9,5 bir anda hızlı bir satış geldi. Ne oluyor dedim. 4 500 bin lot var taban fiyatına kadar, 1.1 milyonda alış tarafında var. Filip 186 bin lot alıcılı, satan Ziraat 350 bin lot satmış. Şöyle derinlikte tabana yaklaştırdılar. 61 kademesinde 386 bin lot alış yazılmış. 61.05'e 50 bin lot alış yazılmış. Şöyle topladığımızda 500 bin lot yapıyor Çates'te. Şeker yatırım menkul değerler yani tabanı da gördü. Hatta tabana 1 milyon 2 milyon emir de yazıldı. 450 bin lot alıcılı, 2.6 milyon lot satıcılı şeker. İş Bankası en çok satan 1 milyon 270 bin lot satmış. Düzeltiyorum, almış İş Bankası 1 milyon 270 bin lot. Satan da en çok satan Triv satmış 915 bin lot. Yani tahtayı zaten bozan zaten Triv. Bank of'ta satmış 342 bin lot da orası satmış. Agrot 13'lerde yine 8.8 milyon lot alıcılı, 5.6 milyon lot da satıcılı. A1 Kapital almış 814 bin lot almış. Satan Ziraat 1 milyon lot, Bank of 870 bin lot satmış. Ekos yani sabah iki kez tavana değmesine rağmen tavan kapatamadı. 256 bin lot alıcılı, 450 bin lot satıcılı. A1 Kapital 257 bin lot almış. Satan Tacirler 262 bin lot. Deniz 250 bin, Bankof'ta 75 bin lot satmış. Ekos tarafında. Binho nihayet artıyı gördü. 112 bin lot alıcılı, 62 bin lot satıcılı. Vakıf 52 bin lot alırken satan Akbank 17 bin lot satmış. Evet arkadaşlar, kapanışta yine beraber olacağız. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.